Mercimek çorbasını 3'e yazdım.
3 mü?
Evet.
Daha güzelleri var. Aa, güzel ama.
Hiç sevmem. 10.
Hadi be.
10.
Ha.
Pide güzel ama benim ilk beşim belli. Eminim onlar çıkacak birazdan.
Çıkmazsa göreceksin.
6.
Kaç? 6.
Pide çok iyidir tabii. Pilav da iyidir. 7. Dur. İlk beşim belli. Lütfen onlar çıksın. Lahmacun 2.
Aa. Bak heyecanlandı.
Evet. Güzel yemek.
Karışıyor değil mi böyle?
Evet ama ilk beşte inşallah o çıkar düşündüğüm şey. 8 diyeceğim ya. Ama güzel yemek. Ben her şeyi yerim. 9. Güzel ama yani çok şey yemeği. Evet abi bak. Tamam işte. 5 5 5.
Adana'dan geldin tabii. <laughs>
4.
Ama dörtlük bak değildi bu işte. Çabuk harcadı.
Ya evet ama şöyle biber dolmasını bekliyordum.
Ha.
Nerede döner nerede? Niye döner çıkmadı? Ama menemen güzel.
Valla bir oldu işte.
Soğanlıysa bir olur. Tamam menemen yeriz. Ama İskender kebap bekliyordum bir de. <laughs>
Çağlar Bey, Deniz Hanım, yerlerimizde görelim. Çok